Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ardışık tam sayıları göreceğiz bu videoda da. Ardışık tam sayılar nelerdir? Şimdi şöyle, aralarındaki fark bir olan tam sayılara ardışık tam sayılar denir. Mesela x bir tam sayı olmak üzere x eksi bir, x, x artı bir gibi ifadelere ne diyoruz? Ardışık tam sayılar diyoruz. X bir tek tam sayı olmak üzere x, x artı iki, x artı dört gibi ifadelere ne diyoruz? Ardışık tek tam sayılar. Peki iki ardışık tek tam sayı arasındaki fark kesinlikle ikidir. Ee, mesela tek ardışık tek tam sayılar bir, üç, beş diye bu aralarındaki fark kaç olacak? iki olacak. Peki x bir çift tam sayı olmak üzere x, x artı iki, x artı dört gibi ifadelere ne diyoruz? Ardışık çift tam sayılar diyoruz. Ve bunlar arasındaki fark da kaç oluyor? ikiye eşit oluyor. Evet arkadaşlar, çıkmış soru bire bir bakalım. Şöyle diyor, ardışık iki ya da üç tane tam sayının, üç pozitif tam sayının karelerinin toplamına eşit olan sayılara ardışık sayılar denir. Genelde bu tarz sorular son yıllarda çok çıkıyor. Ardışık sayılar denir diyor. Yani ardışık iki tane, üç tane pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit olan sayılara ardışık sayı deniyormuş. Örnek diyor on üç mesela ikinin karesiyle üçün karesinin toplamı on üçe eşitmiş. Ee, mesela on dört, birin karesi, ikinin karesi ve üçün karesi ardışık sayıların kareleri toplamı kaça? on dörde eşitmiş. on üç ve on dört ardışık sayıdır diyor. Buna göre hangisi ardışık sayı değildir? A şıkkına bir bakalım. Şimdi yirmi dokuz. Şimdi yirmi dokuz aslında ikinin karesi, üçün karesi ve dördün karesinin toplamına eşittir. Bu kaça? yirmi dokuza eşittir. Şimdi B şıkkına bir geçelim. yirmi dokuz demek ki ardışık sayı. kırk bire bir geçersek. kırk bir. C şıkkına hemen geçtim. C şıkkında kırk bir, dördün karesi ile beşin karesinin toplamıdır. on altı artı yirmi beşten ne gelir? kırk bir. Peki kırk bir de ardışık sayıymış. D şıkkı elli. elli, <clears throat> üçün karesi artı dördün karesi artı beşin karesinin toplamıdır. Bu elli eşittir. üçün karesi dokuz, on altı artı yirmi beşten elli gelir. Peki E şıkkına bakarsak altmış bir. Aslında beşin karesi ve altının karesinin toplamıdır. beşin karesi yirmi beş, otuz altı. yirmi beş ile otuz altıyı toplarsak nedir? altmış bire eşittir. Yani elli ve altmış bir de ardışık sayı, otuz beş e, ardışık sayı değildir. Evet arkadaşlar, çıkmış soru ikiye bir göz atalım. Bir A kümesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Şimdi altı tane ardışık tek doğal sayıdan oluşmaktadır diyor. altı tane ardışık tek doğal sayıdan oluşuyormuş. Yani ardışık tek sayılar aradaki fark iki olacak. N, n artı iki, n artı dört, n artı altı, e, kaç tane oldu? dört tane. N artı sekiz, beşinci, şu da altıncı. Evet. Ee, şöyle diyor, kümedeki elemanların toplamı.
Elemanların toplamı altı tane n artı on sekiz, on ile sekizi topladık, altıyı topladık. on sekiz altı artı altı, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşittir diyor. En büyük eleman bu. Bunun dört katı. Yani dört n artı kırk. Bu kırk, dört n artı kırka eşitmiş. E buradan iki n eşittir on ise n beş bulundu. Şöyle diyor. E, en büyük elemanı nedir bu A kümesinin diyor. En büyük elemanı. En büyük eleman n artı on olduğuna göre beş artı ondan on beş. Evet arkadaşlar, çıkmış soru üçe bir bakalım. X bölü Y, X eksi Y, X sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık üç çift tam sayıdır diyor. üç tane çift tam sayı. Buna göre X, X ile Y'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi çok basit aslında. Bununla bunun farkını aldığımızda bu ikiye eşitse X'ten neyi çıkaracağım? X eksi Y'yi çıkaracağım. Yani aradaki fark ikiymiş. İlk fark iki. Şimdi baktığımızda eksiyi dağıttığımızda X eksi X artı Y iki. X'ler gitti. Y buradan iki bulundu. Tamam, Y cepte. Şimdi geçtik diğer ifadeye, yani şu ikinci e, ve üçün, birinci ve ikinci e, tam sayılar, bunlar ardışık çift. üç çift tam sayıymış. Şimdi bundan bunu çıkardığımızda kaça eşitmiş? ikiye. Yani x eksi y'den neyi çıkaracağız? X bölü y'yi çıkardığımızda bu ikiye eşitmiş. E, y'yi bulduk biz. Kaç? iki olarak bulduk. Y yerine iki yazalım. Evet, buradan da x'i bulacağız. Şimdi baktığımızda iki karşıya aldığımızda x eksi x bölü iki eşittir. iki artı ikiden dört gelir. X'ten x bölü ikiyi çıkarırsak ne olur? X bölü iki. Bu dörde eşitmiş. X buradan kaç bulundu? sekiz. Peki sekize eşitse x ile y'nin toplamı onmuş. Evet arkadaşlar, örnek dörde bakalım. Ardışık yedi tane tam sayının toplamı yüz kırktır diyor. Buna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır? Çok basit bir yöntem var. Şimdi n'ler, x'ler falan yazmamıza gerek yok. Birinci ardışık, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Ee, kaç oluyor? altı, yedi tane. altı ve yedi. Şimdi yüz kırkı yediye böldüğümüzde tam ortadaki sayıyı buluruz. Genelde bu şekilde yapıyoruz. yüz kırkı yediye böldüğümüzde kaç olur? Ortadaki sayı yirmi. Şimdi burada diyor en büyüğünü soruyor. Bu yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, en büyüğü kaçmış? yirmi üçmüş. Evet, sonuç yirmi üç. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir not. Şimdi ardışık sonlu dizilerde terim sayısı ve ortanca terimin bulumu, bulunuşu var. Şimdi bunları ezberlemek zorundayız, bu formülleri. Bu toplam kaçtır gibi sorular var. Bu toplam kaçtır? Ardışık işte çift tam sayı olabilir. Mesela aradaki fark işte mesela üç üç artıyor olabilir. Mesela bir, dört, yedi gibi üç üç artıyor olabilir. Bunun, bu toplamı bulmak için şu formülleri kullanacağız. Şimdi şöyle önce terim sayısını bulacağız. Terim sayının, sayısının formülü şu. Terim sayısını şöyle buluyoruz. Son terim eksi ilk terim.
eksi ilk terim bölü ortak fark yani artış miktarı artış miktarı artı bir. Yani terim sayısını bu formülle buluyoruz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı üçer üçer artıyorsa üçtür. dörder dörder artıyorsa artış miktarımız dörttür. Terim sayısını bulduktan sonra ortanca terimini bulacağız. Ortanca terim şöyle bulunuyor. İlk terim ve son terimin toplamının yarısıdır. İlk ve son terim toplamının yarısıdır. Evet, ortanca terimi bulduktan sonra ardışık toplam yani toplam T olarak yazalım. Terim sayısıyla terim sayısı ile ortanca terimin çarpımıdır. Ortadaki terimin çarpımıdır. Evet. Evet arkadaşlar, örnek dokuza bakalım. Şöyle diyor, aşağıda verilen ardışık sonlu sayı dizilerinin toplamlarını bulunuz. Şimdi birinci ifadeye bakalım. bir, beş, dokuz, kırk bire kadar olan sayıların toplamı isteniyor. Artış miktarına bakacağız. Artış miktarımız dört. Şimdi önce terim sayısını bulacağız. Terim sayısımız, sayımız şu. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark. Ortak fark dediğimiz kaç kaç artıyorsa artış miktarı ona bölüyoruz, artı bir. kırk birden biri çıkardık kırk. kırkı dörde böldük on. on ile bir topladık on bir. Terim sayısını bulduk. Peki ortanca terim nedir? Ortanca terim son terim ile ilk terim ve son terimin toplamının yarısıdır. kırk iki bölü ikiden kaç olur? yirmi bir. Şimdi e, toplam ne olacaktır? Terim sayısı ile ortanca terimin çarpımı. Terim sayısı ile ortanca terimin çarpımıdır. Peki terim sayısı on birdi. on bir ile yirmi biri çarparsak iki yüz otuz bir. Evet, birinciyi bulduk. Geçiyoruz ikiye. İkinci ifade birden otuz dokuza kadar olan sayıların toplamı. Şimdi bir formül var. Çok basit bir formül. Gerek yok. Yukarıdaki gibi terim sayısı ve ortanca terimi bulmaya gerek yok. Ee, şöyledir. N çarpı n artı bir bölü ikidir. N burada otuz dokuz olduğuna göre n çarpı n artı bir bölü ikiden e, kaç olacaktır? otuz dokuz çarpı kırk bölü ikiden otuz, kırk ve iki sadeleşti yirmi. yirmi ve otuz dokuz çarpılırsa yedi yüz seksen bulunur.